Arkadaşlar burada e, buradan alacağımız kitap öncelikle tüm ürünler diyorsunuz. Tüm ürünler dedikten sonra burada mesela işte burada hangi sınıf, mesela ben şu an sal şeye başka bir şey yazacağım. Mesela dördüncü sınıf yazıyorsunuz. Buraya yerden dördüncü sınıfta bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü sınıfla ilgili her kitap, mesela bunu almak istiyorsunuz arkadaşlar. Sepete ekle diyorsunuz. Ekleniyor arkadaşlar. Sepetinize eklendi. Buradan sepet, ben de şu an daha önceden denemiştim, ondan dolayı yaptım. Çok gözüküyor arkadaşlar. Buradan bir dakika, yüz T L üzeri gibi alışveriş yaparsanız size kafa defterine hediye ediyor ve kargo ücreti de bedava geliyor size arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle bir şöyle dursun sadece arkadaşlar. Arkadaşlar ha. Mesela diyelim bunlara bir dakika yan şurası çok fazla demiş. Bir. Arkadaşlar buradan dedikten sonra da ödemenizi bir dakika şöyle bir şey yapayım. Şöyle. Şimdi biraz karıştı. sekiz yüz lira yazıyor. Bakın şey yaptım buradan işte ödemenizi hangi öyle istiyorsanız seçiyorsunuz arkadaşlar. Bilgilerinizi girdikten sonra e, sizlere kapınıza kadar e, güvenli bir şekilde getiriyor arkadaşlar. Eğer ki bir sorunuz olursa Tonguç Akademi'nin kendi sitesinde videosu var. Onları da izleyip hani orada zaten açıkla, açıklıyorlar. Oradan içinizdeki korkuyu giderebilirsiniz arkadaşlar.